Sevgili dostlar, merhabalar. Değerli dostlar, uzun bir süredir sizlerle canlı yayın yapmıyoruz ve bunu merak edip e, soran değerli dostlarımıza da teşekkürlerimizi sunuyoruz. Evet sevgili dostlarım, bazı sağlıksal problemlerim vardı. Onlarla biraz e, meşguliyet ve ilgilenmek zorunda kaldık. Değerli dostlar, bugünkü canlı yayınımızın konusu huzur için küçük sırları sizlerle paylaşacağız. Değerli dostlar, aslında insanın huzuru da kendi elindedir. Huzur için küçük sırlar, ufak şeyleri dert etmeyiniz. Erkenden kalkmaya çalışın. Çünkü erkenden kalkmak insanı zinde kılar. Hayatı olduğu gibi kabul edin. Tenkit etme isteğinizi bastırın. Bırakın ara sıra sizin de canınız sıkılsın. Canınızın sıkıldığı şeyleri kendiniz için bir sorun olarak görmeyin. Onlar için onları kendinize sunulmuş bir hediye olarak ve aynı zamanda çözmeniz gereken bir problem olarak bakın. Rastgele iyilikler yapmaya çalışın. Başkalarını suçlamayı bırakın ve başkaları ile yarış yapmaktan vazgeçin. Kendi dününüzle yarışın. Başkalarını suçlamayı bırakın. Sadece iyilik yapmaya çalışın. Her şeye hakim olmaya çalışmayın. Her an bir şeyler öğrenmeye açık olun. Bırakın çoğu zaman başkaları haklı olsun. Her gün biraz vaktinizi minnettarlık için harcayın. Bunun için kendinize teşekkür edin. Başkalarına teşekkür edin. Hayatınıza giren güzellik ve pozitif olumlamalar için teşekkür edin ve yaratıcının size sunmuş olduğu anlar için teşekkür edin. Herkesin onayını alamayacağınızı asla ve asla unutmayın. Her gün biraz vaktinizi minnettarlık için harcadıktan sonra herkesin onayını almaktan vazgeçin. Hizmeti hayatın değişmez bir parçası haline getirin. Gerçeği olduğu gibi kabul edin çünkü hayat adil değildir. Olağan şeylerdeki olağanüstülüğü arayın. Yani görünenin içinde görünmeyene konsantre olun. Bugünü son gününüzmüş gibi kabul edin ve öyle yaşayın. Size verilmiş olan her anı dolu dolu yaşamaya çalışın. Ve bunları denediğinizde hayatınıza bu küçük sırlarla huzur getirmiş olduğunuzu ve kendi kendinize mutlu olduğunuzu göreceksiniz. İşte hayata dair huzur ve mutluluk getiren küçük sırlar videomuzun da sonuna geldik. Bir başka video konusunda sizlerle buluşana dek hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.